Dizimizde heyecan gittikçe artıyorken Melike'nin yaşadığı son durumlar daha da büyük bir felakete yol açacak. Berrin'le tartışmaya girmesi ve sonucunda büyük hüsran yaratan olay ise Melike'nin kızı Duru'ya ulaşmasına da biraz zaman tanımış olacak. Büyük zorlukların içinde kalan Melike savaşmaya devam ederken Hülya ve Cengiz'in Haluk'un eline düşmesi ise onlar için hiç iyi olmadı. Lakin Berrin bir şekilde onları alırken onlar hiçbir şekilde Halu'ya bir şeyleri anlatmayacak ve bu biraz zaman alacak. Hatta en başa dönülecek olaylar bile olacak. Melike kızı için her şeyi yaparken Hazal ise Melike'nin yanında duracak ve teyzesine yardımcı olacak. Bunca zamandır cezaevinde kalan Melike'yi yıkan ikinci şok ise kocası Kenan'ın Hülya tarafından öldürülmesi onu daha da delirtecek. Hatta Melike teker teker intikam almaya başlayacak. Lakin bu son süreçte Melike için ise artık büyük savaşlar verilmesi gerektiğini de görmüş olacağız. Duru şimdilik annesini bilmese bile yakın zamanda annesini öğrenecek ve Hazal ismini tekrardan geri alacak. Büyük sürprizlerin olacağı Yalan dizimizde sizler de artık Melike gerçek kızına kavuşsun ve bütün intikamını alsın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.